Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bu videomuzun konusu yine biraz duygusallık. Şöyle, şimdi bu kızımız, gör, görmüş olduğunuz bu kızımız fakir arkadaşlar. Ve karşıdaki zengin evde temizlikçi. O zaman vakit kaybetmeden geçiyoruz. <laughs> Öf, ay, ay işe geç kaldım ya. Of, patron beni öldürecek. Hemen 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 hızlıca hemen. Koş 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 koş. Ay nerede kaldı bu temizlikçi ya? Öf. Hep geç kalıyor hep. Ay. Merhaba patron, geç kaldığım için özür dilerim. Çok özür dilerim geç kaldığım için. Affedin lütfen. Ay her zaman geç kalıyorsun ya. Her zaman geç kalıyorsun. Ama patron ben daha ilk defa geç kaldım. Ne her zamanı? Yalan mı? Her zaman geç kalıyorsun. Allah Allah ya. Neyse çabucak başla şurada işe. Ben birazcık telefondan bir şeylere bakacağım. Instagram'da falan dolaşırım büyük bir ihtimalle. Tamam efendim. Siz tabii nasıl isterseniz. Hemen şöyle sileyim ortalığı falan. Ha. Ay başka yerleri sil ya. Burayı en son silersin. Tamam efendim. Ay bu kadın da ne kadar kötü birisi ya. Bana çok kötü davranıyor. Ama neyse bu işe ihtiyacım var. Başka iş yok ki yani. Ben alt kattayım. Ay oturdum. Ay kalk kalk kalk, oturduğumu görmesin. Kızar şimdi iki saat bana azar çeker ya. Hiç uğraşamam şimdi patronun laflarıyla. Şuraları da iyice bir sil. Ay burası da ne kadar karanlık. Tamam. Ben üst katı da temizleyeyim. Ay. Oturma bak, oturma, temizle. Görüyorum ben buradan. Efendim sizin de her yerde gözünüz varmış. Ay şu süpürgeyle de çıkması çok zor oluyor merdivenden. Tamam temizleyeyim şu üst katları, üst katı da bir temizleyeyim de. Ay ev ev değil, yatakhane mübarek.
Hop. Her yer mis gibi oldu. Oh tamam. Tamam, hemen şöyle normal bir şekilde de sileyim de. Oh ya, sonunda. Tamam, çok güzel temizliyorum. Okey, güzel gidiyoruz. Tamam, okey. Tamam, iyi. Tamam, burası da hazır. Yeter bu kadar bence. Tamam, aşağı ineyim. Başka da bir yer yok zaten. Üst katta bu kadar üst kat yani. Alt katta bir şeyler var biraz da. Şöyle her yeri sileyim. Sil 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 sil. Salona en son gideyim şimdi kızmasın. Şurayı temizleyeyim önce. Bu odayı da temizleyeyim. Bir tane banyo neli, bir tane banyo neylerine yetmiyorsa iki tane banyo var evde. Neyse. Sil sil, aferin. Bitirdim efendim. Her yer tertemiz oldu. Tamam. İyi, bana bir kahve yap da göreyim o zaman. Ama önce bir şeyler ikram et, değil mi? Pardon efendim, tabii hemen hemen. Buyurun. İstediğinizi alın. Hmm, pizza alacağım. Ee, tamam ben alırım. Tamam. Ay dur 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 dur. Tamam. Tamam. Ay tamam tamam aldım. Çek şunu çek. Hmm, pizzamdan da yiyeyim. Enerji içeceğimden de içeyim. Ay niye başımdan başımda dikiliyorsun ya? Senin işlerin yok mu be, git. Onları hallet sen. Tabii efendim. Kahve yap bana ha. Ta- tamam efendim. Kekeleme ya. Tamam. Kekelemeyeceğim. Of ya. Ee, neredeydi bu kahve? Hangi çekmecedeydi acaba?
Tamam, götüreyim şu kahveyi, yaptım zaten hemen. Getirdim efendim, buyurun. Buyurun, ben size şöyle vereyim. Tamam, ver ver. Verdim, içebilirsiniz. Tamam, çekil önümden hadi. Peki efendim. Ha efendim, benim bugünkü işim bitti, evime dönebilir miyim? Ha döndür, sana maaşını da vereyim bari. Bekle. Cüzdanım neredeydi benim? Cebimdedir. Heh, buldum, tamam. Al bakayım sen şu parayı. Teşekkürler. Çok çok teşekkür ederim. Ay tamam, hadi git git. Git evimden git. Yarın yine gelirsin. Gelirim tamam. Geldim eve. Ah. Ne kadar güzel bir evi var. Havuzu bile var evinin. Keşke benim de böyle bir evim olsa. Balkonu bile var. Çok güzel hem de. Malikane mübarek. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.